7 Ocak 2021, dün güneşli bir gündü, bugün yağışlı ve sisli soğuk bir gün ve sizlerle birlikte güne dair gelişmeleri de değerlendirmeye almış olalım istedim. Nasıl bir günü geride bıraktık? Çok değerli yurt dışından takipçim olan Serkan kardeşimizin eşi ve ailesiyle bugün hasbihal ettik. Karasu'da kendileriyle vakit geçirdik ve yine devamında da Karasu ilçemizden yurt dışına gideceklerin PCR testi yaptırma konusunda da Karasu ilçemizdeki kurumların adreslerini kendilerine iletmiş olduk, yardımcı olduk. Bugün dediğim gibi sisli ve gecesi daha soğuk olacak olan bir Ocak ayının 8. gününe girmiş olacağız. Bugün neler yaptık? Karasu İlçe Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimleri öncesinde esnaflarımızla hasbihal etmeye çalıştık. Güne dair esnaflarımızla seçimin çalışmalarını anlattık, yapacak olduklarımızı anlattık ve yine bugün için değerli esnaflarımızdan bilgi alışverişlerimizle birlikte bir hukuk bürosuyla avukatlık destek hakkıyla ilgili görüşmelerde bulunduk. Yine Şekerbank'ın esnaflarımıza uygulaması taleplerinde kredi çıkartma konusunda Şekerbank yetkilileriyle görüşmeler yaptık. Ve yine yıllardır teknoloji konusunda geri kalmış olan Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası .com.tr sitesinin imtiyaz sahipliğini alarak esnafımızın sosyal ağlarda, internet ağında da çalışmalarında yer alması için platformlar hazırlama aşamasındayız. 6 Mart'ta inşallah hep birlikte sizlerle beraber Karasu'ya yön veren, Karasu esnaf ve sanatkarlarına destek olan Karasu Esnaf Odası Başkanlığı'na seçilerek enerjimizi, gücümüzü, hızımızı bu yönde de harcamış olacağız. Tabii seçimler yaklaşırken bugünlerde bizlere gelen bilgiler var. 25 yıllık başkan İlyas Balcı seçime 2 ay kala odada tüm gelenleri karşılamak mabında bulunduğunu, her geleni de ayakta karşıladığını, işte bu seçim atmosferinin yaklaştığı dönemde değil her zaman uygulanması gereken bir durum olduğunu ve yine bazı konuşmamız gereken konular var ama olay şuraya geliyor. İlyas Balcı'nın bazı söylemleri geliyor kulağımıza. İşte bu halk konuşur konuşur, sandığa gitti mi gene bana oy verir. Evet, bunu 2010'da, 2014'te, 2018'de esnaf konuşur konuşur, gelip bana oy verir. Ben nasıl aday olmayacağım diyorum, çıkıyorum, gelip bana oy veriyorlar güvencesiyle bir seçime hazırlanıldığını, bunun artık değişim rüzgarı olduğunu hepimiz anlamış bulunmaktayız. Bunun haricinde Karasu ilçemizde Yapmaya çalıştıklarımız var. Yine bu sene 10 çocuğumuza, esnaf çocuğumuza ve okuyan özellikle kız öğrencilerimize 10 çocuğumuza burs vereceğini açıklayan bir vatandaşımız oldu, esnafımız oldu. Bu da bizlerin kenarıya not ettiğimiz şeyler. Tabii bunları bir başımıza değil, yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber hazırlayıp yapmaya çalışıyoruz. Bunu da bilgi olarak sizlere aktarmış olalım. Evet, soğuk havalar ve soğuk havalarda ilk gelen elektrik ve doğalgaz faturalarındaki artışları, bir de soğuğun etkisini eklersek artık 1000 liradan aşağı doğalgaz faturasını görenler kendini şanslı saysın istiyorum. Olay adeta buraya gelmiş durumda. Bugün doğalgaz faturalarını gördüğümüz vatandaşlarımız vardı. 780 lira, 690 lira. Yani 500'ün altında fatura ancak tek odasını ısıtan yaşlı emeklilerimizin doğalgaz kullanımlarıyla en düşük seviyede geldi. Camı kapat, doğalgazı ayarıyla hiç oynama, arada elektrikli ısıtıcı kullan. Bu tarzda bir yaşamın içerisinde olduk. Ve konular aslında birbirini tamamlayıcı şekilde ilerlemekte. Yine inşaat sektöründe fiyatların yüksek oluşu tabii ülke ekonomisiyle alakalı bir durum. İlçemizde de yapılan, son yapılan inşaatlarda villalar, büyük evler tabii ki 500 bin ile 1 milyon arasında değişen fiyatlarda daire satışlarının olduğunu gözlemlemekteyiz. Karasu'muzda iyileşme, güzelleşme, yol, aydınlatma durumları ne kadar iyi olursa o kadar kalite ortaya çıkmış olacak. Evet ve yine hasta olduğunu bildiğim esnaflarımızın aileleri var. Body Dünyası Arife kardeşimin annesi yoğun bakımdaydı. Bunun bilgisini edindim. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ilçe esnafımıza. Ve yine İsmail Şemşek cep telefoncu kardeşimizin babası Halit abimiz, baba dostu, şu anda kalp krizi geçirmişti. Yoğun bakımdaydı. Servise alındı. Hayati tehlikesinin olmadığını bilgi olarak edindik. Buradan esnaf kardeşlerime ve tüm hastası olanlara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum aynı zamanda. Şu an siren seslerini duyuyorum. Çok acı acı Kuzuluk Mahallesi'ndeyim. Çarşıdan gelen sesler. Karadeniz orası, deniz havası orası soğuk olur demiş. Evet, soğuktan bir sıkıntımız yok. Biz Karasular sımsıcak insanlarız. Soğuğun bizi fazlaca etkileyeceğini sanmıyorum ki eksi 40'larda bulunan insanlar da var. Özellikle doğuda daha da soğuklar var. Soğuktan bir yana bir sıkıntımız yok. Allah'a bin şükürler olsun.
Çünkü sıcak insanların yaşadığı güzel ilçemden sizlere sesleniyorum. Karasu ilçemden. Efendime söyledikten sonrasında güne dair gelişmelerde böyle çat kapı bir yayın yapayım istedim. Doğup büyüdüğüm mahalledeyim. Mahallemle ilgili de birçok sorunlar, şikayetler, temenniler geliyor. Biz de bunları gerekli yetkililere iletiyoruz ve Kuzuluk Mezarlığımızda geçtiğimiz gün geldiğimde şehitlerimizin bazılarının bayrak bulunuyor biliyorsunuz. Türk bayrağımızın yıprandığını gördük. Bununla ilgili de Karasu ilçemizdeki, yani Kuzuluk Mahalle muhtarımıza, Temel abimize fotoğrafını attık. Eğer ilgilenilmeyecekse biz ilgileniriz dedik ama hemen 10 dakika sonrasında şehitlerimize saygısızlığımız olmasın, bayrağını hemen değiştirilmiş olduğu görüntü geldi. Bu nedenle de kendilerine teşekkür ediyorum ayrıca. Evet, sorunları dile getirmek, sorunların yayınlanması birilerini çok üzüyor olsa da sonucuna ulaşılıyor olması mutluluk verici. Hep birlikte belediyemiz, kaymakamlığımız, basınımız, esnaf odamız, şoförler odamız, ziraat odamız, yani ilçe başkanlarımız, koltuğunda oturanlar, koltuk sahibi olanların daha bir güzel mücadele etmesi gerektiğini de her defasında söylemiş bulunmaktayım. Dün Saadet Partisi İl Başkanı Karasu'da ziyaretlerde bulunmuş. Bugün Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İl Başkanı Karasu İlçe Başkanı ile beraber esnaf ziyaretlerinde bulunmuş. Bunlardan not olarak aktarımını sizlere yapmış olalım. 10 Ocak 2022 günü Dünya Gazeteciler Günü. Bu nedenle Sakarya Büyükşehir'in bir daveti var. Oraya davet edildiğimiz gibi 10 Ocak Gazeteciler Günü'ne gazeteci statüsüyle davetler veren bazı kurum ve kuruluşların tabi davet listesinde olmamamız da ayrıca gönül kırıklığı oluşturuyor. Özellikle SATSO'nun temsilcilerine sesleniyorum. Hakkınızda haber yapılabilir, haberler çıkabilir. Bunları sizler cevaplama hakkına sahip olursunuz. Ama bir gazeteci kimliğinde bir kişinin sırf yaptığı haberden dolayı kenara itilmesi çok etik değil. Ben buradan özellikle bu işin duayeni olan Karasu ilçemizde de bulunan ve ilimizde, ilçemizde, dünyadaki bütün gazetecilerin 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Sizlerden de benim ya da diğer takip ettiğiniz tüm basın kuruluşlarına bir tebrik yazısı yollamanızı söylemek isterim. Çünkü bunlar insanları mutlu eder. Gazetecinin gazeteciliğini hissettiği günlerden biri olması da ayrı bir mutluluk verici bir durum. Evet değerli takipçilerimiz, sizlerle beraber Uzun soluklu olmasa da akşam vaktinde karanlıkta Kuzuluk Mahallesi'nden bir yayın aktarımı yapayım istedim. Duygu düşüncelerimiz tabii ki vatandaşımıza, halkımıza yardımcı olabilmek konusunda. 2 gün önce hasta çocuğu ve iki çocuğuyla beraber eşiyle uzun süredir birlikte olmayan annesiyle kalan Buse Hanım'ın paylaşımını yapmıştım. Bu konuda bize gelen nakdi 200 TL, yine beyaz eşyalarının yapılması için servis elemanı Kadir kardeşimizin çamaşır makinesini ve diğer elektrikli aletlerinin tamir bakımını üstlenmesi. Yine bir iş adamımızın kendilerine kumanya ve erzak yardımı, yine market borcunu bir hayırseverimizin ödemesi, kira borcunu başka bir hayırseverimizin ödemesi doğrultusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Yine 22 Ocak'ta yapılacak olan çocuk tiyatrosu ile ilgili Sakarya VIP Turizm bizlere çocuklarımıza destek amaçlı katkıda bulundu. Kendilerine VIP Turizm'e buradan ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Amacımız engelli ve hiçbir şekilde hiçbir zaman bir tiyatro gösterisine katılmamış olan çocuklarımızı, engelli olan çocuklarımızı özellikle ekonomik durumu olmayan çocuklarımızın hepsini getirip 22 Ocak günü onlara güzel bir tiyatro şöleni sağlamış olmanın hedefindeyiz. Ve bugün ilçemizi ilgilendiren konular vardı. Değerli kardeşlerimiz var tabii. Bugün ağır cezada mahkemeleri olan kardeşlerimiz vardı. Basına ve herkese kapalı olan bu mahkeme sonucunun nasıl ilerlediğinin bilgilerini takip etmeye çalıştık. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva. Acizane ben sizlerin yüzü olan Karasu Cihan Haber'in sahibi sizlere sunuculuk yapmaktan duymuş olduğum gururu, onuru, mutluluğu da anlatamam. Ve bu duygu düşüncelerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Geceniz hayırlı, hafta sonunuz mutlu olsun. Bugün bu saatten sonrasındaki temennim sizler için, yani bugüne kadar aldığınız en güzel haberi bu yayından sonra inşallah haber olarak alırsınız, mutlu olursunuz, mutluluklar sizinle olsun. Domuz gribi de hortlamış durumda diyorlar. Bu konuda da lütfen dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Meyve ve bitkisel ıhlamur en başta olmak üzere C, D, E, F, G, Z'ye kadar vitaminleri de almaya çalışın. Tekrar bu duygu düşüncelerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. <clears throat> Hayırlı geceler diliyorum.